Hakimlik mi yoksa Cumhuriyet Savcılığı mı? Öncelikle eğer hakim olursanız farklı mahkemelerde görev alabileceğinizin farkında olmalısınız. İş mahkemesi olabilir, boşanma davalarına bakabilirsiniz, aile mahkemesi olabilir, ceza mahkemesi olabilir, başka mahkemelerde olabilir, hukuk mahkemesi de olabilir vesaire. Ama savcı olursanız sadece ceza davalarıyla ilgilenirsiniz. Öncelikle bu farkın önemine dikkat edelim. İkinci olarak da eğer ki hakim olursanız iş yükünüz bazen biraz daha fazla olabilir. Özellikle gerekçe yazmanız kararlarda önemlidir. Ama Cumhuriyet Savcısı olduğunuzda arkadaşlar iddianameyi hazırlarsınız. Birazcık daha işiniz kolay olabilir. Tabii ki işin yoğunluğu duruma göre değişmektedir. Bir de hakimliğin zorluğu noktasında veya avantajı noktasında şuna dikkat etmek gerekir. Hakim olursanız son kararı siz verirsiniz. Savcı değil. Hakim olursanız son kararı vermek avantaj mıdır? Evet, öyle gibi görünüyor ama bütün mesuliyet de sizdedir. Yanlış bir karar verme açısından bu da önemlidir. Eğer hakim olursanız arkadaşlar siz son kararı veriyorsunuz. Bu bir avantaj ama son kararı vermenin de dezavantajını unutmamamız gerekiyor. Hakim ve savcı olmak noktasında bir diğer konu da şudur. İşte özlük hakkı, maaşı, bunlar arasında çok bir fark yok. Ancak hakim ve savcının atanması noktasında arkadaşlar hani atandığınız yer, görev yeriniz noktasında bir farklılık söz konusu değildir. İkisinde de 2 yıl, 3 yıl, 4 yılda bir tayininiz çıkabilir. İkisinde de aslına bakarsanız hakim ve savcı statüsü anlamında bir fark olmayacaktır. Genelde halk arasında da şu sorulur. Hakim mi yüksek, savcı mı yüksek? Son kararı vermesi açısından hakim. Halk arasında savcılar daha havalı da bulunabilir. Ama hakim ve savcılık mesleği noktasında özellikle görev yapacağınız mahkemeler açısından farklılık olabilir. Bir de ülkemizde şöyle bir durum olabiliyor. Sizi örnek veriyorum icra mahkemesinde görev yaparken sizi hukuk mahkemesine, iş mahkemesine atayabiliyorlar. Genelde ceza hakimiyken başka bir davaya bakabiliyorsunuz. Ya da ilk atandığınız yıl hem asliye hukuka hem de asliye cezaya bakmak durumunda kalabiliyorsunuz. Hem hukuk hem ceza anlamında çok daha dolu olmak noktasında bir mecburiyetiniz oluyor. Halbuki savcı olduğunuzda sadece ceza davalarıyla ilgileniyorsunuz. Kendine göre artıları ya da eksileri söz konusu. Hakimlik mi yoksa Cumhuriyet Savcılığı mı? Burada tabii ki son karar sizin.